İsmim Uğur Demir, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı Trafik Zabıta Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım.
Adım Faruk Tarı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı İhtisas Zabıta Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım.
Müdürlüğümüz 2004 yılında kuruldu. 115 personelle hizmet vermekteyiz. Müdürlüğümüzün bünyesinde 10 adet çekici ekibimiz mevcut, 30 adet motosikletli ekibimiz mevcut ve 10 adet ekip aracımızla Kocaeli'mize hizmet vermekteyiz.
Zabıta Şube Müdürlüğü olarak ekibimizle birlikte 7/24 esasına göre çalışmaktayız. Ekiplerimiz 7/24 görevleri başında komiser arkadaşlarımız, amir arkadaşlarımızın yönlendirmeleriyle görevlerini ifa etmektedirler.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Sağ olun. Periyodik hazırlanan görev listemizi sayacağım arkadaşlar. Bugünkü görev yerlerimizi dağıtımını yapacağız.
Hayırlı görevler arkadaşlar.
Arkadaşlar günaydın. Sağ ol. Bugün arkadaşlar bildiği üzere kongre merkezimizde etkinliğimiz var. Bu etkinliğe çevre ilçelerden öğrencilerimiz gelecek.
O bölgede 4 tane motosikletli sürücümüz, ayrıca 2 ekip aracımız görevli. Gelen öğrencilerimizi güvenli bir şekilde etkinlik alanına alalım. Yine ayrıca bugün semt pazarımız kurulu Doğu Kışla bölgesinde. Burada da 2 motorize görevli. Yine yanında bir tane çekici ekibimiz görevli. Orada da gelen vatandaşlarımızı arkadaşlar uygun olan otoparklara yönlendirelim. Kalan arkadaşlarımız da şehir içinde her zaman olduğu gibi rutin olarak devriyelerini atsınlar. Bölgede trafik akışını engelleyen çift sıra parklanmalara, yaya geçitlerine, yaya kaldırımına ve engelli park yerlerine park eden araçlara gerek çekici marifetiyle gerekse anons ederek müdahale edelim. Hayırlı görevler.
Diğer ekiplerimiz Cumhuriyet Bulvarı'nda yine vatandaşlarımızın rahat, huzurlu, güvenli bir şekilde gezmeleri, dolaşmaları, oturmaları için her türlü önlemler alalım arkadaşlar. Araç devriye ekiplerimiz yine ana arterlerde olumsuzluklara müdahale etsin. Herhangi bir olumsuzluk karşısında önlemlerini alsın arkadaşlar. Denetimler her zamanki gibi arkadaşlar bugün de devam edecek. Haksız kazanç, etiket kontrolü, stokçuluk, fahiş fiyat, bu denetimlerimizi arkadaşlar güzel bir şekilde yapalım. Tutanak haline getirelim. Bunları ceza işlemlik durum söz konusu olduğunda ilgili birimlere yönlendirelim arkadaşlar. Herkese hayırlı görevler.
Buyurun arkadaşlar. Kocaeli'mizde özellikle yoğun olan trafiğin yoğun olan bölgelerde park yasağında olan araçlara, çift sıra parklanmalara, kaldırım üzeri parklanmalara, yaya geçitleri ve toplu taşıma duraklarında özellikle engelli park yerlerine müdahale etmekteyiz. Bunlar Emniyet Müdürlüğü trafik ekiplerimizle koordine olarak yaptığımız çalışmalar neticesinde oluşmaktadır.
Görevlerimizin başında halkımızın görevli olduğumuz alanlarda rahat, huzur, esenliğinden, sağlığından sorumluyuz. Görevlerimizi bu ana maddeler üzerinden yapmaktayız. Bunun akabinde de özellikle çalışmalarımızın başında iş yeri denetimleri gelmektedir. Son zamanlarda pandemiyle başlayan, pandemiden sonra devam eden hayattaki zorluklarla mücadele etmekteyiz. Kendimiz Zabıta Daire Başkanlığı olarak iş yeri denetimleri yapmaktayız. Her gün 12 ilçemiz var Kocaeli'nin. 12 ilçede sırasıyla marketlerde, özellikle toptancılarda, AVM'lerde, bu tür iş yerlerinde özellikle fahiş fiyat, etiket, stokçuluk, son kullanma tarihi ürünleri gibi denetimlerimizi yoğun bir şekilde sürdürmekteyiz.
Bu künyeler ne zaman değişiyor genelde?
Künyeler bizde günlük değişiyor.
Meyve sebzede.
Sabah hal kamyonu geliyor. Hal kamyonuyla beraber künyeler de onunla beraber geliyor zaten şeyde, merkezlerine.
Ne zaman nakliyeniz oluyor genelde ürünle alakalı?
Nakliye bizim her gün oluyor.
Her gün, her gün.
Her gün nakliyemiz var.
Meyve sebzede her gün giriş giren malınız var yani.
Her gün var. Yok olan ürünler var. Hal kamyonumuz geliyor her gün.
Anladım. Tamam. Tamam. Göründüğü gibi tarihlerde de uygunluk var.
Tamam.
Alış fiyatları yazıyor.
Yazıyor. Her şey yazıyor yani.
Tamam, üretici firma isimleri yazıyor. Tamam. Tamam, uygun.
Tamam.
Sıkıntı yok. Tamam.
Özellikle dikkat ettiğimiz konulardan biri engelli park yerleri. Burada engelli park yerlerinde parklanma olduğu takdirde çekici ekiplerimiz bölgeye sevk ediliyor. Bölgede araçların sorgusu yapılıyor emniyet vasıtasıyla. Araçların engelli vatandaşa ait olmaması durumunda araçlarımız çekici marifetiyle kaldırılmaktadır. Şehir içinde çift sıra parklanma yapan, trafik akışını engelleyen bütün araçlara öncelikle anons ediyoruz. Cezadan önce vatandaşı uyarma yönüne gidiyoruz. Anons ediyoruz. Anonsumuza cevap vermeyene telefon marifetiyle ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaşamadığımız takdirde çekici marifetiyle Yediemin otoparkına çekiyoruz.
423 Zabıta Merkez. Bir engelli aracı sorgulaması yaptırmak istiyorum.
Engelli aracı değil, bilginiz olsun, çekebilirsiniz.
Anlaşıldı efendim. Salim Dervişoğlu Caddesi, Balıkhan arkası, J2 Otoparkı'na çekici yönlendirir misiniz?
Bizim araçlı devriyelerimiz, yaya devriyelerimiz bulunmakta. İş yeri denetimlerinin haricinde bizim sorumlu olduğumuz bölgelerde sürekli denetimler yapmaktayız. Sokakta, caddede gördüğümüz her türlü olumsuzluk, her türlü yolda bir çukur olabilir, bir tabela eğilmiş olabilir, bir ağaçta işte kedi kalmış olabilir. Tüm bunlara aklımıza ne geliyorsa bunlara müdahale etmekteyiz. Sadece zabıta deyince akla gelen işler değil, genel olarak ne tür sorun varsa biz bunlara müdahale ediyoruz. Müdahale ediyoruz, gerektiğinde de ilgili birimlere aktarıyoruz, çözülmesini sağlıyoruz.
Özellikle İzmit merkezde, Gebze bölgesinde ve yaz aylarında Kandıra sahil bölgelerinde trafik görevi yapıyoruz. Kandıra sahil bölgelerinde jandarma ekipleriyle müşterek görev yapıyoruz. Diğer yerlerde Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleriyle beraber görev yapıyoruz. Belediyemizin yaptığı altyapı ve üst yapı çalışmalarında buralarda yol kesme, yol daraltma veyahut çalışmayı engelleyen araçlar olduğu takdirde bunlara da müdahale ediyoruz. İlgili birimlerimize yardımcı oluyoruz. Yine aynı şekilde ilimize gelen yabancı misafirlerimize eğer istek olduğu takdirde eskortluk faaliyetleri yapıyoruz. İlgili istedikleri yere götürebiliyoruz. Öncülük yapıyoruz. Öncülük faaliyetleri yapıyoruz. Yine belediyemizin bütün programlarında trafik görevi alıyoruz. Bizim işlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. 24 saat esasına göre hizmet veriyoruz vardiyalar halinde.
Kocaeli'de yaya ve araçlı devriyelerimiz var. Yaya ekiplerimiz var. Şu anda yapılan, yeni yapılan eski adı yürüyüş yolu, yeni adı Cumhuriyet Bulvarı olan bir yürüyüş yolumuz var. Yeni en son yaklaşık olarak 1-2 ay önce tam faaliyete geçti. Çok güzel oldu. Yani yürüyüş yolu tam bir yaşam sosyal aktivite merkezi haline geldi. Burada ekiplerimiz yaya devriyeler yürütmekte görevlerini. Tabii burada yine zabıtanın, vatandaşımızın rahat edebileceği ne varsa bu yönde çalışmalarını sürdürmekte. Orada bir işgal varsa, bir vatandaşa rahatsız eden unsur varsa biz bunlara müdahale etmekteyiz. Amacımız vatandaşların o güzel yapılan Cumhuriyet Bulvarı'nda rahat, huzurlu bir şekilde dinlenmesi, kafasını dinlemesi için ne gerekiyorsa yapmaktayız.
30 adet motosikletli ekibimiz var. Bunlar şehir içinde sorun geldiği yere veya şikayet geldiği yere daha hızlı ve aktif bir şekilde ulaşıyorlar. Şehir içindeki ana kavşaklarda, ana arterlerde yaklaşık 15 noktada sabit görev yapıyorlar. Bunun haricinde gelen vatandaştan gelen şikayetlere göre de değişik adreslerde şikayeti çözme yönünde tespitlerde bulunabiliyorlar. Her bölgede motosikletli arkadaşım yanında bir de polis arkadaşlardan da ekürü sisteminde polis arkadaşlardan da destek alıyoruz. Bizim Trafik Zabıta Müdürlüğümüze genellikle trafik polisine gelen şikayetlerin benzer şikayetler artık bize de gelmeye başladı. Bunlar ne olabilir? Toplu taşıma durağında araç parkı olabiliyor. İşte vatandaşlar güvenli bir şekilde toplu taşıma araçlarına binemiyorlar. Bunu ortadan kaldırmak için motosikletli araçlarımızı yönlendiriyoruz. Çözemediği takdirde çekici ekiplerimiz devreye giriyor. Ayrıyeten çift sıra parklanmalar oluyor. Trafik hızını düşüren, trafik işleyişini engelleyen bu tür araçlara yine motorize ekiplerimiz, araçlı ekiplerimiz müdahale ediyor bölgede. Bunlar anons sistemiyle uyarılıyor. Anonsuyla cevap vermeyenler, vatandaş aracın başına gelmeyenlere çekici marifetiyle müdahale ediyoruz. Yine çekici ekiplerimiz sadece park yasağındaki araçlara değil, vatandaşlarımızın, vatandaşlar tarafından gelen özellikle arızalı araçlar, durumu olmayan vatandaşların da sanayiye bu tür hizmetlerimiz de oluyor. Yani vatandaş eğer geldiği durumun düşük olduğunu beyan ettiği takdirde arızalı araçları veyahut atıl durumdaki araçları sanayiye götürmelerinde yardımcı oluyoruz.
Zabıta ekiplerimiz 7/24 çalışıyoruz. Gecesi dahilinde. Hastanede bir vatandaş çıkmış taksi bulamıyor olabilir gecenin ikisinde üçünde. Bunlara destek oluyoruz. Yolda durakta gördüğümüz bir vatandaş otobüsü kaçmış, saat gece 1 olmuş, ne yapacağım diye düşünüyor. Bizim arkadaşlarımız bunlara da müdahale ediyor. Yani burada amacımız zabıtanın ceza kesen, kural uygulayan değil. Zabıtanın tabii ki bunlar da var ama zabıtanın mümkün olduğu kadar vatandaşın yardımına koşan bir teşkilat olduğunu biz vatandaşımıza göstermek istiyoruz. Çalışmalarımızın bu yönde daha çok ön plana çıkmasını istiyoruz. Yaptığımız iş yeri denetimleri, yaptığımız yaya devriyeler, araçlı devriyeler bunların bir sonucudur. Bunlardan yeterli verimi alıyoruz. Gerçekten önümüze baktığımız zaman bundan da memnun oluyoruz. Yani vatandaşlarımızın bize yaklaşımı, zabıtanın gerçekten insancıl olduğunu da görmeleri bizim hoşumuza gidiyor. Ama bunu işten severek yapıyoruz kesinlikle. Biz vatandaşımız nasıl rahat edecekse vatandaşımızın zor anında yanında olacağız. Bu şekilde elimizden geleni yaparak görevlerimizi devam ediyoruz ve bundan sonra devam edeceğiz.
Ramazan ayı içerisinde görev yapmak tabii ki oldukça zor. Fakat zabıta teşkilatımız Türkiye'nin genelinde olduğu gibi bizde de aksatmadan 24 saat esasına göre hizmet vermeye devam ediyoruz. İftar saatine kadar bazı programlar devam etmektedir. Fakat iftar saatinde bazen biz aksatabiliyoruz. Belki vatandaşlar zamanında ezan sesiyle birlikte açabiliyor. Fakat teşkilatımız belki yarım saat sonra, belki bir saat sonra açabiliyor. Bu aslında onlara bir ayrıyeten bir mutluluk getiriyor. Burada bir hizmet var. Bu hizmetin de bilincindeler arkadaşlar. Canla başla görevinin başındalar. Gerek motorize ekiplerimiz olsun, gerek çekici ekiplerimiz, ekip araçlarımız bu konuda hassaslar. Ramazan ayı ayrıyeten sabır ayıdır. Görev yaparken bunu bilincindeler. Bunu düsturumuz bu yönde sürekli.
Ramazan gerçekten yani kardeşlik, paylaşmak ayı. Yani insanlarımız, tabii biz Türk insanları, Türk vatandaşları olarak zaten merhametliyiz ama Ramazan ayında bu merhametimiz daha çok arttığını görüyorum. Biz de o şekilde yaşıyoruz. Tabii biraz önce bahsettiğim gibi zabıta hani ceza derken işte biz de biraz daha merhametli olmaya çalışıyoruz. Yani 3 defa uyarıyorsak, 2 defa uyarıyorsak bunu 5-6'ya çıkartıyoruz. Yani yapma. Hani bak Ramazan ayındayız. Daha çok insanları anlamaya çalışıyoruz. Şimdi Ramazan ayında oruçlu insanlar tabii ki biraz daha zorlanıyorlar. Bizim teşkilatımız da zorlanıyor. Bunlar arasındaki uyumu daha iyi sağlamaya çalışıyoruz. Ramazan ayında paylaşmayı, nasıl vatandaşlarımız paylaşmayı daha iyi öğreniyorsa, merhametli daha iyi oluyorsa biz de aynı şekilde olmaya çalışıyoruz.
Ramazan sabır ayıdır. Sabretmek bizlere. Bunun için personelimizi sürekli bu mübarek ayda her sabah yaptığımız toplantılarda göreve çıkmadan önce vatandaşla diyaloglarında daha sabırlı olmaları konusunda uyarıyoruz. Kırıcı olmamaları konusunda uyarıyoruz. Sürekli ceza, önceliğimiz ceza değil, uyarmak, eğitmek, bu yönde çalışmalar yapmaları konusunda sürekli uyarılarda bulunuyoruz.
Amacımız tüm halkımızla, Kocaeli halkına hizmet ediyoruz. Onlarla karşı karşıya gelen zabıta, vatandaş karşı karşıya değil, zabıta, vatandaş el ele olarak işlerimizi yapmak temennisindeyiz ve bunu Kocaeli'de başardığımıza inanıyorum. Çünkü biz bir işlem yapıyorsak vatandaşın istememesine rağmen veya vatandaşa karşı yapmıyoruz bunu. Bunu da sağladığımızı düşünüyorum.